Jack knife yapacağım. Jack knife, rollover'ın bir üst hareketi. İkisi de ileri hareketler. O yüzden önce rollover'ı yapıp daha sonra jack knife ile kendimizi biraz daha güçlendirmeyi sağlayabiliriz. Kendimizi zorlayabiliriz, challenge yapabiliriz. Kollarımız yanlarda. Bir bacağımızı 90 dereceye getirelim. Hatırlarsanız rollover'da olduğu gibi önce bacağımızı 45 derece diyelim. Leğen kemiğinin üzerinden uzattım. Alırken nefesimi 90 derecede karın kaslarından kalkıyorum. Rollover gibi geldim. Şimdi nefesimi alırken değdirdim her iki bacağı birlikte bacaklarım. En yukarı çıkarmaya çalışıyorum. Çıktım. Şimdi buradan yavaşça kontrollü bir şekilde nefesimi verirken indim. Tekrar 90 derece, 45 dereceye geldim. Tekrar yapalım. 90 derecede al nefesi çık. Şimdi yavaşça kontrol ede ede indiriyoruz. Burada hip flexor'larla kontrol ediyoruz. Tekrar yapıyoruz. Al nefesi yukarı. Ver. Ve gel. Başladığımız noktaya gelelim. Ve tamamlayalım.